Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Burak Özçivit'ten yeni bir foto geldi arkadaşlar. Kuruluş Osman dizisinin setinden olan bu fotonu sizler için e, takdim ediyorum. Gördüğünüz gibi e, Kuruluş Osman dizisinin bugün artık otuzuncu bölümü yayınlanıyor ve herkes heyecanla otuzuncu bölümü bekliyor. Kuruluş Osman dizisinin e, A T V ekranlarında izleyebilirsiniz. Her çarşamba günü, çarşamba günü A T V ekranlarında Kuruluş Osman dizisinin yeni bölümü yayınlanıyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın.